Şimdi yukarıdan aşağı doğru takip edelim arkadaşlar. Karışım demir elementtir. Lehim karışımdır diyoruz. Elementtir. Çelik karışımdır arkadaşlar. Bakır elementtir. Karışımdır. Buzlu su heterojendir ama karışım değildir arkadaşlar. Tuzlu su karışımdır. Dolayısıyla üçüncü çıkışa ulaştık. Cevap B. Şimdi çözeltilerle ilgili kesinlikle doğrudur. Elektrik akımı iletecek kesin değildir. Örneğin şekerli alkollü su elektriği iletmez. Çözücüsü sıvıdır. Katı da olabilir, gaz da olabilir arkadaşlar. Bu da kesin değil. Hacmi çözücü ve çözünen hacimleri toplamına eşit değildir çözeltilerde. Çünkü tanecikler arası boşluklar doldurulur. Gaz-gaz karışımlarının tümü homojendir. Doğrudur. Çünkü gazlar birbiri içerisinde daima homojen karışım oluşturur. Belirli kaynama noktaları karışım olduğu için çözeltiler yoktur arkadaşlar. O zaman bu ifade de hatalıdır. Cevap D. Heterojen karışımlar örneğin zeytinyağı su gibi, kumlu su gibi, kükürt su, naftalin su vesaire gibi. Tek faz içerir ifadesi yanlış çünkü birden fazla faz içerirler. Fiziksel yollarla karışımlar oluşur ve fiziksel yollarla ayrıştırılabilirler. Her tarafında aynı fiziksel özelliği gösterir ifadesi heterojen için yanlıştır, homojen için doğrudur arkadaşlar. O zaman bu da hatalıdır diyoruz. Doğrudur. Yalnız 2. Cevap A. Evet, şimdi suda limon çözünür arkadaşlar. Çözünme olur. Limona özelliğini verir. Sitrik asit su içerisinde çözünür. Çayda şeker, glikoz tanecikleri, sakkaroz tanecikleri çay içerisinde su içerisinde çözünür. Ama suya buz katılmasında erime, hal değiştirme olur. Çözünme olayı gerçekleşmez diyoruz arkadaşlar. Gerçekleşir. 1 ve 2 cevap C. Dipol dipol, polar polar tanecikler arasında gözlenen bir etkileşimdir. Helyum neon soy gazdır ve tanecikler arasında sadece London kuvvetleri gözlenir. Karbon tetraklorür CCl4, C6H6 bunlar apolar taneciklerdir, apolar moleküllerdir. Yine London indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi gözlenir. O zaman 1 ve 2'yi eledik. Şimdi 3'te H2O polar, HCl de polar moleküllerden oluşur. Dolayısıyla polar polar arasındaki etkileşim dipol dipoldür. Cevap yalnız 3. CH4 molekülleri apolar, CCl4 karbon tetraklorür molekülleri de apolardır arkadaşlar. İki apolar tanecik arasında London kuvveti ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi gözlenir. Şimdi etkin olarak görülür diyor arkadaşlar hangi çiftler arasında? KNO3 iyonik bağlıdır, su dipoldür, iyon dipol etkileşimi gözlenir. C4H10 apolardır, C6H6 yine apolardır arkadaşlar. Yalnızca karbon ve hidrojenden oluşan moleküller apolardır. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. Dolayısıyla apolar apolar olduğu için burada yine London kuvvetleri etkindir diyoruz. HBr polar, CHOH oksijenden dolayı polardır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da polar polar yani dipol dipol etkileşimi etkindir diyeceğiz. Tamam. Evet, öyleyse cevap yalnız 2.
Şimdi 50 gram su en fazla 15 gram X tuzu çözebiliyor arkadaşlar. Hemen karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. 50'de 15 çözünüyorsa bakın buradaki su kütlemiz 25 arkadaşlar. O zaman 25'te yarısı yani 7,5 gram çözünür. Daha fazlası çözünemez. Şimdi 10 gram X tuzu eklemişiz. O zaman bunun 7,5'u çözünecek, 2,5'u çözülmeden kalacak. Dibinde katısı olan çözeltilere katısıyla dengede doymuş çözelti denir arkadaşlar. O zaman birinci çözeltimiz doymuştur. 75 gram su 30 gram X tuzu diyor arkadaşlar. Bakın hemen buraya da bakalım. Şimdi ne demiştik? 50'de ne kadardı arkadaşlar? Bakın 15. Öyleyse 75'te ne kadar diyoruz, tamam. Bir buçuk katını ekleyeceğiz arkadaşlar. O da 22,5 gram olur. Şimdi 30 gram eklemişiz arkadaşlar. Bunu da 22,5'i çözünecek. 7,5'i çözülmeden kalacak. Öyleyse bu da yine katısıyla dengede doymuş çözelti oluşturur. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar bakın. Şimdi 50'de 15 gram çözünüyor ise tuzdan arkadaşlar yüzde ne kadar dersek evet iki katına çıkacak. 30 gram çözülmesi gerekir. Oysa bakın ne kadar atmışız? 20 gram. Daha 10 gram katı çözebilecek durumda çözeltimiz. Dolayısıyla üçüncü çözelti nedir? Doymamıştır. Doymuş bize sorulduğu için cevap 1 ve 2 B. Şimdi adım adım hesaplayalım arkadaşlar. %10 X tuzu içeriyor 200 gram. O zaman %10'luksa şöyle diyebilirsiniz hemen. %10 200'de nedir derseniz arkadaşlar iki katını alacağız. 20 gram. Şimdi ikincisi %30 100 gram arkadaşlar. Adı üzerinde zaten %30. Demek ki arkadaşlar ne kadar içeriyor bu? 30 gram tuz içeriyor. Şimdi diğeri %40 300 gram arkadaşlar. Hemen onu da şöyle yapıyoruz. %40 ise 300'de bakın 3 katını alacağız arkadaşlar. 3 katını alırsak soru işareti diyelim. Bu da 120 gram olur. Tamam. Evet, dolayısıyla 3 büyük arkadaşlar 2 büyük 1. Yani cevap E seçeneği. Kütlece %40'lık şekerli su çözeltisinde çözücü kütlesi. Şimdi kütlece %40'lık bize şeker miktarını verir. Şeker oranını verir arkadaşlar. Yani diyoruz ki 100 gramlık bir çözeltimiz var. Çözelti diyelim. Tamam mı? Şimdi bu 100 gram çözeltinin arkadaşlar 40 gramı neymiş? Şeker. O zaman geriye kalan 60 gram da nedir arkadaşlar? Su. Tamam. Şimdi bize diyor ki çözücü kütlesi 60 bölü çözünen kütlesi 40. O zaman sadeleştirirsek 3 bölü 2 olur. Cevap C. Şimdi doymamış tuz çözeltisine arkadaşlar tuz ekliyoruz. Tuz eklersek çözünen madde oranı artar. Madde miktarı artar. Buna bağlı olarak kaynama noktası artar. Tuz oranı artacağı için arkadaşlar iletkenlik artar. Donma noktası ise düşer.
Şimdi saf su 0 derecede donar bir atmosferde, çözelti ise işte katı çözünen bir çözelti ise arkadaşlar sıfırın altında donar. Ne kadar fazla madde çözersek donma noktası sıfırın altına o kadar aşağı iner. Tamam. Kaynama noktası da aynı şekilde 100'ün üzerine o kadar fazla çıkar arkadaşlar. Artar dediği için 1 ve 2 artacak, 3 azalacak. Cevap B seçeneği. Dibinde katısı olmayan doymuş X tuzu çözeltisi. Şöyle görebiliriz arkadaşlar. X suda ya da aqua yazabilirsiniz. Dibinde katı yok. Tamam, böyle ama doymuş bir çözeltimiz var. Biz ne yapıyoruz? Buna aynı sıcaklıkta su ekliyoruz arkadaşlar. Bir miktar daha su eklemeye devam ediyoruz. Şimdi su eklersek çözücü miktarı artar ve çözeltimiz seyrelir. Doymamış hale gelir. Çözücü kütlesi artacağı için çözelti kütlesi de artacak. Ama arkadaşlar bakın böyle sıfırdan başlamayacak. Çünkü belli bir çözelti kütlesi var. Oradan artacak. Yani şöyle olacak, tamam mı? O zaman bu grafiğimiz hatalı. Kütlece yüzde derişim su ekliyoruz arkadaşlar. Çözücü ekliyoruz. Dolayısıyla çözeltiyi seyreltiyoruz. Seyrelttiğimiz için kütlece yüzde derişimimiz azalacak arkadaşlar. Sabit kalması mümkün değil. Kaynama noktası yine seyreltiyoruz. Yani birim hacimdeki çözülmüş madde miktarını azaltıyoruz. Bu da arkadaşlar su ekledikçe kaynama noktasının azalmasına sebep olacaktır. Bu grafiğimiz doğrudur arkadaşlar. O zaman doğruyu soruyor. Yalnız 3 A seçeneği. Kütlece yüzde derişim birim hacimde çözünen madde miktarı hakkında fikir verir. Birim hacimde çözünen madde miktarı oranı arttıkça kaynama noktası artar, donma noktası ve buhar basıncı düşer arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası en yüksektir dediği için kütlece yüzde derişiminin en yüksek, en fazla olması gerekiyor. Öyleyse cevabımız C seçeneği.